Herkese merhaba arkadaşlar. Estranged'ın dördüncü bölümüyle tekrar karşınızdayım. Ee, bu videomuzda oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en sonki videomuzda bu vinci kullanıp şu kapıyı kırmıştık. Ancak ileride e, adamlardan biri bizi öldürmüştü. Tekrar aynı yere doğru ilerleyeceğiz. Bu arada şunu ben direkt indireyim. Biliyorsunuz bir önceki videoda bu herif bize bodozlama dalmıştı. Bu arada e, enerjimiz bayağı bir düşük. E, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şunları bir temizleyelim ilk önce. Yalnız bunun da mermisi bitti. Evet, şuradan bir cephane takviyesi yapalım. Hmm, evet, tekrar şu vinci kullanacağız. Kapıyı açmak için. Evet, ee, şöyle ileri doğru bir atalım bakalım. Evet, şöyle ucundan beresinden aldık ama şöyle bir kapıyı kırabilirsek çok iyi olacak. Hı, evet. Ee, öyle sanıyorum ki işimizi görecek, bir bakayım. Evet, oradan çıkabiliriz. Ee, bu arada her zaman olduğu gibi arkadaşlar hikayeyi henüz çözemedik. Ee, bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bir genetik deneyler yapılıyor sanırım burada. Çünkü zombilerle bayağı bir karşılaştık. Yalnız benim enerji bulmam lazım. Aşağıda bir tane eleman var. Ve bu enerjiyle bize sıkarsa kesinlikle <laughs> tekrar başa döneriz. Hemen şöyle içeriye ben bir tekrar bakayım arkadaşlar. Bir şey varsa onu alayım oradan. Evet, burası kapalı. Gerçi biz evet nereden yukarıdan zıpladık. Geri dönemeyeceğiz. Mecburen gideceğiz arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz. Ee, eleman bize sıkmadan bir an önce e, adamı öldürmemiz lazım. Evet, şurada bir kapı açılıyordu galiba.
Ee, şöyle yapalım. Evet, tam kafadan. Oo, çok kötü. İki tane varmış burada ya. Neyse, onu da indirdik galiba, değil mi? Evet, şu silahı alalım. Umarım burada bir tane enerji falan vardır. Ee, çok sakat bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle bir bakayım köşeye bereye. Yok arkadaşlar maalesef. Neyse, tekrar bir devam edelim bakalım. Şu araya bir girelim. Hmm, burada da mı yok? Abi şu arkalarda falan enerji enerji olsaydı çok güzel olacaktı ya. Neyse, devam edelim bakalım. Evet, bu arada e, kapalı mekanlardan çıktık arkadaşlar. Böyle biraz daha açık havada oynuyoruz. E, zaten kapalı mekanlardan biraz işin açıkçası sıkılmaya başlamıştım. Evet, karşıda bir yapı var. Oraya bir gidelim bakalım. Herhalde şu odunun üzerinden mi çıkacağız? Hmm, yok. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Evet, buraya çıkamıyoruz. Hmm, şuradan bir giriş var galiba. Bu arada biz feneri kapatalım, boşuna e, pil yemesin. Sonra pil arıyoruz böyle. Böyle karanlık bir mekana gelirsek kesinlikle fener çok işe yarıyor arkadaşlar. Yalnız e, bu oyunda böyle hani bekleyeyim şarj olsun olayı yok fenerlerde. Mutlaka pil bulmamız lazım. O yüzden bazen sıkıntı olabiliyor. Burada inşallah zombi falan yoktur. Oh! Ne oldu abi? Arkadaşlar şu an evin e, zemini göçtü ve aşağı uçtuk. Yalnız e, ne yapacağız buradan? Kurtulabilecek miyiz bakalım. Evet arkadaşlar, e, Oyun burada bitiyor. Yani <laughs> anlamsız bir şekilde bitti. Gerçi e, Estranged'ın ilk bölümü galiba bu. Bunu bölüm bölüm sunacaklar. Çünkü A C T e, bir takısı var. Muhtemelen yani bu bölüm birde e, öyle umuyorum ki oyunun e, ikinci bölümü tekrar gelecek. Şu an itibariyle e, hiçbir şey anlamadık arkadaşlar oyundan. Yani en azından hikayeyi çözemedik. Ancak ben yine de sizlere tavsiye ediyorum oyunu. E, yani ücretsiz olmasına rağmen gayet keyifli oyun, bir oynanışa sahip. E, oyunu sizlere tavsiye ediyorum. E, ancak hikayeyi dediğim gibi anlayamadık maalesef. Muhtemelen e, oyunun ikinci bölümü gelecektir ve buradan hikayeye devam edeceğiz. E, şimdilik Estranged maceramız burada noktalanıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.